Evet, plajımız bu. Burada şezlong kiralayabilirsiniz. Ya da şezlong kiralamak istemiyorsanız yanda havlunuzu serip Elif her şeyi getirmiş. Bakın su getirmek, su geçirmeyen özel çantalar falan hepsi var. Ama güneş kremini evde unutmuş ve havlular da alırız diye şey yaptık. Otel havlusu olduğu için <laughs> mecburen kiralıyoruz yani zaten.
Bence iyi yani.
Evet, bence de iyi.
Nefis bir şezlong yani.
Bence de nefis bir şezlong hakikaten. Evet arkadaşlar. Oh. Evet, böyle yapıyorsunuz ve sonra suratınıza çekiyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeylik Çin prensesleri gibi oluyorsunuz. Ama dediğim gibi tekrardan şöyle ortama baktığınızda Sicilya ile İtalya'nın en çok yaklaştığı nokta. Karşıya yüzebilirim yani İtalya'ya yüzebilirim. Bugün mozaik yok, kupolla, Duomo bilmem ne yok. Boş boş oturup karşıda Villa San Giovanni'ye bakacağız. Rengine dikkat çekmek isterim şemsiyenin. Evet arkadaşlar, Punta di Faro'dayım. Messina'nın azıcık kuzeyinde, İtalya'nın Sicilya'ya en yakın olduğu yerdeyim. Arkamda görebilirsiniz. Villa San Giovanni'yi göreceksiniz. Batı Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e ayıran boğaz, bizdeki Çanakkale Boğazı gibi. Ama biz coğrafi bir şeyden bahsetmeyeceğim. Bugün daha enteresan bir şeyden bahsedeceğim. O da şu: 1598 yılında bütün Osmanlı donanmasını buraya getirdi Cigalazade Yusuf Sinan Paşa. Güney İtalya'yı yağmaladı. Bir sürü İtalyanı köle etti. Onları İstanbul'a götürecekti. Fakat dönerken burada demir attı ve Sicilya, Messina'ya yazdı. Dedi ki ben annemi görmek istiyorum. Bir Osmanlı paşası annesini görmek istiyor. Osmanlı paşasının annesi Sicilya'da ne yapıyor derseniz onun da hikayesi ilginç. Cigalazade Yusuf Sinan Paşa, yani Cağaloğlu Muhittin'e ismini vermiş paşamız aslında bir Cenovalı ve Sicilya'da korsanlık yapıyordu babasıyla. Genç yaşında esir düşmüştü. Visconti Cigala babası, Scipione Cigala kendisi. Babası Cenovalı, Habsburgların hizmetine girmiş ve burada korsanlık yapan biri. İkisi de esir düşüyor. 1561'de İstanbul'a getiriliyor. Babası orada fidyeyle kurtarılıyor ama ölüyor Yedikule'de. Kendisi Enderun'a alınıyor. Sonra paşa 40 günde sadrazam ve damat oluyor. Ve Osmanlılar ilk kere Kapıdana Derya'da yapıyorlar. Kapıdana Derya yaptığı zaman buraya geliyor, demir atıyor. 200 tane kadırga, koskocaman arkada kadırgalar düşünün. Kürekli gemiler. Normal gördüğünüz kalyonlar gibi değil. Bu kadırgaların içinde bekliyor ve diyor ki Messina'daki vali, ben diyor niye sana yollayayım, oğlunu rehin al. Orada çok ilginç bir şey söylüyor. Bir Osmanlı padişahı şeyinden beklemeyeceğiniz bir şey söylüyor. Biz diyor Che fa professione di onore. Biz onuru meslek edinmiş kişiler arasında sözün lafı mı olur? Ben bir söz verdim, bunu tutacağım. İki aristokrat arasında konuşuluyor. Bir konuşma artık o. Yani bir Osmanlı paşasıyla bir Avrupa aristokrası arasındaki konuşma geçiyor. Çok enteresan. Ben bunun İspanya'da ve Sicilya arşivlerindeki ve bunun İspanya'da kopyalarını bulmuştum. Bunların yazışmaları var. Annesiyle yazışması var. Evinden koparılan, ailesinden koparılan bir Hristiyanın paşa olsa dahi annesini unutmadığını görüyoruz. Annesi de aslında bir esir. Hersek Novi Hisarı'nın kumandanının kızı. O da yani ikinci nesil bir Müslüman. Babası din değiştirmiş, annesi esir olup din değiştirmiş. Babası Hersek Novi dizdar olarak din değiştirmiş. Annesi esir kalınca Hristiyan olmuş. Sonra oğlu tekrar Müslümanlara esir düşüp Müslüman olmuş. Cigalzade'nin çok enteresan o mektuplaşmaları falan var. Bunları Sultan'ın Casusları kitabının sonunda anlattım. Aynı zamanda akademi sayfamda da zaten À la recherche d'une maman perdue, Kayıp bir annenin isminde adlı sunumda makale olmadı hiç bulabilirsiniz. Sunumun başlığı À la recherche du temps perdu'ye, yani Kayıp Zaman izinde Marcel Proust'un kitabına referans olarak Fransızca ama İngilizce oradan bulabilirsiniz. Cigalazade ailesinin çok enteresan bir hikayesi var. Kardeşi Sicilya'dan gelecek, İstanbul'da yaşayacak, sonra geri dönecek. Hakikaten çok enteresan. Karşı taraf Calabria, Reggio Calabria. Aynı zamanda bizim Kılıç Ali Paşa dediğimiz ama Uluç Ali Paşa. Uluç burada başka dinden gelen demek. Uluç Ali Paşa'nın da memleketi. Onun da İtalyanca bir adı var. Şimdi şeyde unuttum. Altay yazarım zaten. Gaetano bir şeydi de. Şimdi Dionysios. Ay, kusura bakmayın, ismi şu anda aklıma gelmedi hakikaten. Plajda olduğumuzda bir iki bira yuvarladığım için olabilir. Dolayısıyla böyle ilginç bir olay var. Arkada Reggio Calabria'yı görüyorsunuz. Villa San Giovanni, İtalya. İşte bu Şilla diye bir yer de var biraz daha kuzeye çıkınca. Zaten antik şeyde Şilla ve Karabidis diye iki tane canavarın çıktığı sular bunlar. Buradan geçmek çok tehlikeliydi deniz gemileri için ama çok da kolay yani. Alttan dolaşmak daha zor. Çok yol gitmeli lazım Sicilya'nın altından. Tam Sicilya ile çizmeyi bağlayan bu sular hakikaten tehlikeli sulardı. O dönem Osmanlı donanmasının buralara kadar girebilmesi de büyük başarı. Evet, bu bilgiyi de vermiş bulunayım. Sadece yüzmedik, biraz da tarih yaptık diyebiliriz. Evet arkadaşlar, yüzdük, yüzdük, bayıldık. Şimdi eve gideceğiz. Elif Hanım, balık gibiydiniz bugün hakikaten. Evet arkadaşlar, hakikaten çok güzeldi su. Ortam da çok güzeldi. Çok basit beach. O müzikli versiyonları da var o beachlerin. Oldukça uygun. Her istediğini yiyebiliyorsun, içebiliyorsun. Böyle ayıklanma ekonomisi yok yani. Benim gibi tiplerle, işte benim gibi insanlarla bir arada olayım, Hanzolar gelemesin falan diye bir endişe çok olmasına gerek yok Avrupa'da. Çünkü illa vardır burada da Türkiye'deki gibi birbirimizden bu kadar rahatsız olmadığımız için öyle ne bileyim gelip 3000 lira, 5000 lira, 7000 lira hesap vermenize gerek olmuyor. İşte panini yiyorsunuz 5-6 euro, hadi 10 euro olsun pahalı yerinde. Şezlong'a burada para vermedik. Bazı yerde şezlonga para alıyorlar. Ama hep cüzi miktarlar. Dediğim gibi çok güzel zaman geçiriyorsunuz. Şimdi geri döneceğiz Messina'ya. Akşam artık yemeğe. Messina'yı gene gece göreceksiniz. Başka bir taraflarına gideceğiz artık herhalde. Biraz daha port tarafına doğru gideriz diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet, karşımızda Fontana del Nettuno var. Hemen arkasında Palazzo del Governo, işte valilik sarayı, hükümet sarayı gibi şey yapabiliriz. Palazzo del Nettuno 16. yüzyıldan kalma. Zaten bu fountainlarla işte Trevi falan düşünün, Roma'yı 8.5'u, Marcello Mastroianni'yi, Anita Ekberg'i düşünün. Onlar da hep 16. yüzyıldan yapılma, 16'dan kalma şeylerdi. Michelangelo'nun bir öğrencisi tarafından yapılmış. Neptün, niye Neptün? Çünkü Neptün aslında kim? Poseidon. Tridentosundan, yani üçlü çatalından da görüyoruz. Üç çatallı. Şimdi Türkçesini unuttum ama Trident diyoruz. Trento şehrin ismi de oradan gelir. Tridentum. 3 çatal. 3 çatallı mızrağı. Mızrağından gelir. Tabii o Tridentum deniz kenarında değil ama Messina deniz kenarında. Evet. 16. yüzyılın adeti olduğu üzere mermerden çeşmeler sık rastlanır bir şeyler o dönemden.
Taşınmış bu. Daha önce portun içindeymiş bu arada.
Doğrudur.
Daha sonra buraya taşınmış.
Yani çok özellikle meşhur bir çeşme değil ama şehrin merkezi bir yerinde. Bir başka önemli heykel de dün gördük. Don Juan de Austuria'nın heykeliydi. Yani İnebahtı'da Osmanlıları yenen Carlos Quinto'nun, İmparator 5. Carl'ın üvey oğlu, daha doğrusu gayrimeşru oğlu, özür dilerim, olan Amiral Genç Prens kendisini Tunus kralı yapmaya çalışıyordu. Tunus'u 1573'te fethettiler ama 74'te biz geri aldık ve o maç berabere bitti. Bunları birçok kitabımda anlattım için tekrar tekrar anlatmayacağım. Zaten çok basit Wikipedia bilgileri olduğu için oralardan da görme imkanına sahipsiniz. Görüyorsunuz. Demin iki tane elektrik direğinin oradaydık hatırlarsanız. Şu soldaki elektrik direğinin orada yüzmüştük. Şu anda Messina'dayız. Messina'da görülecek çok çok büyük bir liman var ve bu meşhur Madonninaları bunların. Vos et ipsam civitatem benedicimus. Sizi ve şehrin kendisini kutsuyoruz yazıyor. Dediğim gibi tekrardan buraya geldiğimizde bakın ileride iki tane şey göreceksiniz. Demin orada yürüyorduk. Punto del Faro'nun orada iki tane elektrik direğinin orada iki kayanın birbirine en çok yaklaştığı yerde. Karşı taraf İtalya, bu taraf Sicilya ve burası işte o zaman liman buradaydı. Zaten korumaları da görüyorsunuz, alınmış önlemleri. Biraz daha yaklaştırayım. Evet, Madonnina'mız Hazreti Meryem ve hemen solda orada bir takım istihkamlar var. Sonuçta burası önemli bir yerdi. Buradan donanmanın geçmesi falan tabii çok meşakkatli olaylar. Dediğim gibi çok bir şey yokmuş. Bir tersane. Zaten bu liman şehirlerinde böyle bir risk olduğunu söylemiştim. Böyle soçetalar var. İçeriye giremiyorsunuz. Autorizati değilseniz. İşte bunlar ne bileyim işte teknecilik yapıyor. Şurada bir Canottieri Talatta diye bir şey var gördüğünüz gibi. İşte böyle kanocular falan şey yapmış. Dediğim gibi böyle bir yer. Yani sahilde yürürken bile denize çok dokunabildiğiniz bir yer değil açıkçası. Şimdi yemek yeme kısmına gideceğiz. Bugün pek bir şey yapamadık ama yüzmekten ve yemekten başka. Bakalım. Una insalata caprese, alla vongole, spaghetti allo stretto, e poi mezzo litro di vino bianco.
Evet arkadaşlar. Pazar akşamı her yer kapalı. Ve biz gene aynı yere geldik. Mal gibi çünkü her yer kapalı.
Başka yer bulamadık.
Ya bu adam da tavsiye etmiş hep evin orada arasında. Ya Messina hakikaten tam bir hayal kırıklığı.
<laughs> İki blok yan tarafında.
Yüzmek dışında kesinlikle Messina'ya gelmeyebilirsiniz.
Neyse konser var.
Ama yanında falan çok. Evet yalnız bu arada katedralde ellerinden geleni yapıyorlar lokal konserleri. Ben zaten ilk gün gittim direkt Türk gibi. Olmamış bu ne biçim sesleri falan. Sonra dinleyince çok etkilendim ama mesela Elif bana saat alıyor ama hiç beğenmedim niye böyle saat aldım falan diyorum. Sonra çok sorduğumuz saatler falan Elif oluyor. Ben yenilik hiç sevmiyorum.
<laughs> Evet.
Yani buna rağmen 10 tane YouTube kanalında <laughs> program yapmış olmam tabii <laughs> düşünün yani ne kadar geçinemedik.
Yeniliği sunup <laughs>
<laughs> Ki <laughs> bütün riskleri aldık. Evet gene spagetti yiyeceğiz. Çünkü sabahtan beri doğru düzgün bir şey yemedik. Biraz böyle biraz hamur görsün midemiz. Sen alla vongole yiyeceksin. Ben spagetti stretto yiyeceğim. İşte ortam budur arkadaşlar. Messina patlıyor.
ya <laughs> partiler.
Evet.
Evet, konseri de çekeriz.
Evet, görüşmek üzere. Evet, spagetti stretto, zeytin, kaper ve kılıç balığı. Seninki de alla vongole, tipik.
Zaten tipik.
Evet.
Yalnız parmesan getirdi çocuk, kalbimi fethetti.
Balık da normalde konmaz denir ama senin turist olduğunu anlamış olabilir.
Çünkü denir.
Ya da ben yanlış biliyor olabilirim. Vedat Milor'e soracağız.
Hangisi?
<laughs> Vedat Hoca'ya soracağız.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Ya deniz ürünü de olsa parmesan konur ya.
Abi her şeye parmesan koyunca Türk gibi her şeye salça koyan.
Acı değil değil mi seninki? Benimki acıydı çünkü.
Hakikaten çok güzel arkadaşlar. Pek tarihi bir şey bulamadık Messina'da ama yani kendimizi makarnaya verdik.
<laughs> Gel bizim makarnaya.
Tavsiye ederim. Çok acıkmışım ya. Böyle panino ile falan yaşayacak insanlar değiliz biz. Evet arkadaşlar, dijestif kisvesi altında <laughs> biraz daha <laughs> alkol vermek için Amaro Unicum.
İşe yarıyor mu?
Vallahi bilmiyorum, benim hazım problemim yok. Ne yesem hazmederim yani. <laughs> Hiç yani problemim olmadığı için. Kocaman göbeğimden de anlaşıldığı gibi.
Likörlü bir şey değil mi?
Evdeki Unicum'un daha acısı.
Unikum Budapeşte'den almıştık.
Budapeşte'den almıştık. O incir likörüydü galiba. Erik likörü de olabilir şimdi. Bir miktar alkol aldığım için.
Yoğun bir şey.
Evet, yoğun bir şey, bu da öyle. Şöyle baktığınızda Amaro bunun birçok çeşidi var. Digestif olarak size 3-4 tane sorarlar. Ben Amaro'yu tercih ediyorum. Aslında grappa falan da bunun için kullanılıyor. Kuzeyde her yerin daha çok tercih ettiği içeceği var.
Afiyet olsun.
Yani böyle bir kategori açılmış, bunu değerlendirmeyelim mi?
Tabii canım, değerlendirin.
Şekerli olduğu için tatlı ihtiyacınızı da gideriyor.
Evet, lezzetli bir şey.
Evet. Geldiğinden beri sıfır tiramisu yedik.
Çocuk sordu mu az önce?
Yok, ben söyleyecektim ama sonra sen şarap söyleyince ben de Amaro söyleyince şey geldi.
Mesela dondurması güzeldi.
Bir de hakikaten Kadıköy'de çok güzel bir yer vardı. İnanılmaz tiramisu yapıyordu. Tam bu E-Tren'in karşısında şeye doğru çıkarken, bizim ofise doğru çıkarken. Çok güzel anladınız eminim. Abi biz Melis götürmüştü beni. Tam sonra seni götürecektim, beni götürecektim neyse falan. <laughs> Yer kapandı ya. Sevdiğimiz dizi yayından kalkar. Evet. Saygıdeğer eşimin de o kadar köylü gibi şarap koydum ki. <laughs> Gördüğünüz gibi yanaklarım kıpkırmızı kırmızı oldu. Gözlüğümle tam takım oldular. Of, bir de bu <laughs> tatilin yanımda 5 tane kitap getirmiş olup ikisi Kurtuluş Savaşı, biri biyolojiyle, <laughs> bir diğeri Orta Çağ Ticareti ki onları plaja taşıyıp tek bak satır okumam. Her tatile kütüphaneyle gidiyoruz. Bir başka gerçeği de burada itiraf ediyorum. Kimse tatilde kitap okumuyor. Ya çok salakça bir şey zaten, niye okusun yani?
Ben de bütün güneş kremlerini odada unutarak.
Evet. Yani Elif öyle bir şey gelmiş ki özel böyle işte ne bileyim airtight işte hava geçirmeyen bilmem neler falan filan getirmediği şey havlu. Hadi havluyu buradan alırız dedik. Tamam o kolay yani sonuçta atarız da derken. Sonra gittik abi. Ne yok? Güneş kremi.
<laughs> Odada.
Tişörtle oturdum bütün gün plajda yanmayayım gebermeyeyim diye. Peki hocam, saygıdeğer eşiniz sizi İtalya'da birçok yere götürdü. Her ne kadar bütün aranjmanları, biletleri falan sen alsa da sadece İtalyanca bildiğim için götüren ben oldum. En çok nereyi sevdiniz? Sicilya'da en çok nereyi sevdiniz?
Ben nereyisi? Ben Palermo'yu çok seviyorum. Açık ara.
Evet. En az nereyi sevdiniz?
Messina.
Messina'yı sevdiniz peki.
Çünkü bir şey görmedim, ondan sevememiş olabilirim.
Evet. Aynen öyle. Bildiğiniz Gölcük tersane arkadaşlar.
Aynen. Tersane yani.
İtalya'da en çok nereyi sevdin?
Roma. Her zaman için.
Roma değil mi? Venedik değil.
Yok, her zaman Roma.
Venedik'te sana yaşatamadık.
İspanya'da da mesela Madrid'dir.
Evet, enteresan. Barcelona olmasını beklersin ama Madrid.
Ben yaşayan kentleri seviyorum. Mesela Palermo'da yaşıyor.
Palermo çok güzel, evet.
İnsanlar çalışıyor. Turistik de bir yer ama bir yandan yaşıyor.
Evet, batıda kaldığı için belki o kadar Catania'dan gitmesi falan hani araba tutmayanlar için zor ama gerçekten tavsiye ederim.
Çok müthiş bir yer. Biz orada 2 gün daha kalsak 2 gün daha gezerdik. Bir sürü şey çıkardı.
Evet.
Burada gezdik gezdik hiçbir şey bulamadık. Oturduk güzel yemeğimizi yedik. Yani denize girilir burada.
Evet.
Ama bakılacak öyle bir şey yok.
Denize her yerde girilir abi. <laughs> Ne yapayım denizi?
Deniz güzeldir. Ama yani bir şey yok Messina'da. Burası, yarın nereye gidiyorduk? Taormina'ya gideceğiz. Belki orası.
Taormina'ya gidip oradan Cefalù da güzeldi.
Cefalù da güzeldi bu arada. Ben Siracusa'yı da seviyorum.
Taormina'ya gidip evet.
Ama Cefalu'da kalmak isterdim. Bir gece kalabilirmişiz orada.
Evet. Burada kalacağımızda Taormina'ya geçeceğiz. Orada kalmayacağız. Oradan Catania'ya geçeceğiz.
Ya,
Catania'da 1,5 günümüz var. Zaten uçak kalkacağı için sabahın köründe son gün.
son gün karar veririm. <clears throat> Palermo mu Catania mı diye.
Evet,
Catania'yı da sevmiştim geçen sefer. O da benzer işte.
Catania da güzel. Palermo gibi. Böyle biraz daha sakin ama yaşayan şehirler.
Evet. Evet. Rahat bir yer. Palermo da rahat bir yer.
Bundan sonra dediğim gibi artık Orta Avrupa, Bologna, Floransa, Siena falan.
Bologna Severiz.
Bir Monica Bellucci ile karşılaşamıyorum <laughs> yıllardır.
Karşılaşsan da bilmiyorum tam olarak ne hissedersin <laughs> artık yani.
Böyle çok şey hissederim ya, sen merak etme.
<laughs> Gelmişti Türkiye'ye, görseydin o zaman, yeni geldi.
<laughs> Ya,
Sen kaçırmışsın onu.
hiç haberim bile olmadı, kahretsin ya.
Onu ben söylemedim sana. Neyse.
Hala Monica Bellucci ile karşılaşamadım. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Allora, adesso, salve, ciao. Ragazzi, ognuno di voi mi sta chiedendo di salutare una persona. Un saluto generale a tutti quanti. <laughs> Senti, questo pezzo è veloce, è una roba veloce. Siete pronti a prendere il treno? Io treno. Facciamo un treno Messina-Napoli. Un treno Messina-Napoli che va sottoterra. Ok, brrr, è arrivato Roma. Però è difficile questo, aspetta. Ci devo provare un attimo perché c'è il ritorno dell'ego. Ci provare un attimo e poi la facciamo sulla base.
Ne olduğunu tam anlayamıyoruz ama herhalde çok meşhurlar. Bir kısmı İtalyanca, bir kısmı İspanyolca bir rap parçası söylediler.
Vi fidate di me? Ci provo. Cazzo, poi per il microfono, che vado a dire che compi, fa un chilometro canzone, mi occupato la foto fa si pompi, trima bitch, ma tenima chi, sono beat e beat, sono beat e beat, dire che non parla americano, dopo carta moro caramaro come chi sta qui, traspuntat, va puttan, va chiuccia, va chiuccia, state livello che non fare quando se ne cagava come chi sta coppi peace, momentis, bomber peace, bomber peace, team from the speed, talk and local P, feels, don't know può capì, sì, ma non può capì, ma dove ci mare dire come rap che le care mano può regalare.
Bu şarkı çok hızlı diyor. Mesela Napoli treni yapı... Oo.
Stop! Mr. D, 3, 3, 4, K, T, Martedì, Clementi, Bro.
Evet, az önce dinlediğiniz şarkı Lars Clementino diye bir güneyli bir rapçiden geliyordu. Black Pulcinella diye bir albüm var. Onu biliyorum. Onu da demin araştırıp buldum. Tanımıyorum adamı ama Pulcinella ne? Pulcinella.
Yo yo, bilmiyorum.
Polichinelle. Fransızca Polichinelle. Palyaço demek. Aslında palyaço da Polichinelle de Commedia dell'arte'de, yani Napoli'deki sokak tiyatrosu karakterlerinden biri. İtalyanca'daki palyaço bize palyaço olarak geçmiş. İspanyolca'da payaso. Polichinelle ya da Pulcinella da o karakterlerden biri. Başka biri Pantalone falan. Commedia dell'arte yazın muhteşem bir şeydir. Bizim Karagöz Hacivat'a denk geliyor. Oradaki karakterlerden biri Black Pulcinella. O albümün adıymış, umurumda değil.
Senin kadar hızlı konuşabilen biriydi. Çektim videosunu.
Ya benden hızlı konuşuyor. Evet, benim zaten bu muhtemelen bu kısımları izleyecekler ama ben de hızlı konuşabilirim zaten.
Hakikaten
Yani hiçbir şekilde İtalyanca hızlı konuşmak problem ama Türkçe'de zaten her türlü göçüttürürüm yani hiçbir şekilde. Zaten yarısı lafın yarısını yarıda kesiyor, onu da söylemek zorundayım. Dolayısıyla öyle hızlı konuşmayla falan filan kimse artistik yapmasın yani. Beyin tümör olmayan herkes hızlı konuşabilir. Bu bir maharet değil. Manalı konuşuyorum. Bir de bu ezberlemiş abi. Ezberlediği şeyleri babam da hızlı konuşur. Gel sıkıysa doğaçlama yap.
şarkısını söylüyor değil mi?
Tabii gel evet abi gel tarihi anlat bakalım yani. Evet.
Ama gençler seviyormuş. Onu anladım.
Gençler seviyormuş. 752 tane Messinalı genci sevdiğini karar verdik.
Bütün Messinalılar burada şu an.
Evet.
Yo yo.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.